Türk milleti on beş Temmuz'da adeta bir destan yazdı. Vatan evlatları hainlerin mermilerine kendilerini siper etti. Kimi gazi oldu, kimi ise şehadete yürüdü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on beş Temmuz'un hemen öncesinde şehit ailelerinin yanındaydı. Fethullahçı terör örgütü mensubu hainler tarafından on beş Temmuz iki bin on altıda gerçekleştirilen darbe girişiminde iki oğlunu ve damadını şehit veren doksan dokuz yaşındaki Muzaffer Gülşen'in evini ziyaret etti. Erdoğan şehitler için dua okurken aileyle de sohbet etti. AK Parti'nin Kızılcahamam kampında ekonomiden güvenliğe geniş kapsamlı istişareler yapıldı. Partililerin bakanlara yönelttiği sorular arasında ekonomideki başlıklar ön plana çıktı. Vekiller asgari ücrete yılda iki kez zam istedi.
Her zaman daha iyinin, daha etkin ve verimli çalışmanın, millete en güzel şekilde hizmet etmenin gayretinde olduk. Farklı fikirleri zenginlik bildik. Yapıcı eleştiriyi yolumuzu aydınlatan bir fener olarak gördük. Şurası bir gerçek ki istişare sadece ortak akla vesile olmaz. Aynı zamanda bereketi artırır, ufku genişletir.
AK Parti otuz ikinci İstişare ve Değerlendirme Kampı'nı tamamladı. Partililer merak edilen tüm soruları muhataplarına yöneltti. Ekonomideki gelişmeler en çok merak edilen konu başlıkları arasında öne çıktı. Partililerin post cihazlarından yapılan yüksek oranlı kesintileri şikayet ettiği, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e indirim içeren yeni bir düzenleme için talimat verdiği kaydedildi. Partililerin dile getirdiği bir başka konuda asgari ücret ve memur maaşı arasında açılan makas oldu. Asgari ücretin de memur maaşı gibi altı ayda bir olacak şekilde düzenlenmesi isteği dile getirildi. Gündeme gelen bir başka konuda hobi bahçelerinin akıbeti oldu. Özellikle kira ve ev fiyatlarının arttığı dönemde vatandaşlar hobi bahçelerine yönelmiş, ancak son dönemde valilikler tarafından kaçak hobi bahçeleri için yıkım kararı alınmıştı. Tarım arazilerinin işgali gerekçesiyle yıkılan hobi bahçelerinin yeni mağduriyetler oluşturduğunu dile getiren partililer, hobi bahçelerine statü kazandırılması talebinde bulundu. Konuya ilişkin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından ortak çalışma başlatıldığı belirtildi. Bazı katılımcılar cezaevlerinde mahkumlar tarafından üretilen ev mobilyalarının yeni evlenen gençlere uygun fiyata verilmesi önerisinde bulundu. Konu hakkında Adalet Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın istişarelerde bulunacağı öğrenildi. İklim Kanunu ile ilgili dezenformasyona dikkat çekilen toplantılarda vatandaşa detayların daha açık ve anlaşılır bir dille anlatılması tavsiye edildi.
Kampta katılımcılar kendi bölgelerindeki sorunları da dile getirdi. Tarım, enerji, ulaştırma ve çevreyle ilgili sıkıntılar kabine üyelerine iletildi. Şanlıurfa'nın da aralarında olduğu bazı illerde yaşanan kuraklık ve elektrik sorunu için çözüm istendi. Sakarya'da yapılması planlanan hızlı tren hattının geciktiğine dikkat çekildi. Tavsiyelerde not alınırken kampta yapılan oturumlardan büyük bir veri seti hazırlanıyor. Böylece AK Parti'nin öncelikli olarak masaya yatıracağı sorunların çözümünde daha hızlı yol almasının önü açılacak.